Merhaba sevgili hanımlar. Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hanımlar, kanalıma abone olmak için videomun altındaki abone ol kısmına basarak ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hanımlar, sizlere bugün görmüş olduğunuz bu güzel modelimin yapılışını sizlere anlatacağım. Mor ve sarı kullandım. Gerçekten mor rengine sarıyı ben çok yakıştırıyorum. Siz isterseniz başka renkte kullanabilirsiniz. Yemenim Kaşmir Gold hanımlar. Yemenimin numarası yok ama sizlere ip numaramı vereyim. Altın Başak altı yüz yirmi üç. İki sırada tamamlanıyor hanımlar. İlk yapraklarını yapıyorum. Orta kısmında şuradaki görmüş olduğunuz orta kısmına, çiçeğimizin ortasına bu şekilde bir küçük serumlardan kullandım. Gerçekten harika bir model oldu. Alt kısmında üç zincir çekerek tığ battısını yaptım. Ve ara mesafesinde hanımlar sekiz tane üç zincir çekerek sekiz tane tığ battısı atladım. Şimdi sizlere modelimin yapılışını anlatayım. Burada hanımlar iki, dört, altı, sekiz tane tığ battısı atladım. iki zincir çekiyorum. Burada iki tane zincir çektim hanımlar. Bir defa doladım ve aynı tığ battısından önce bir, sonra iki, iki çekiyorum. İki defa doluyorum. Tekrar aynı yere girip önce bir, sonra iki, iki, iki çekiyorum. Bu sefer tığımı üç defa doluyorum hanımlar. Aynı yerden giriyorum. Önce bir, sonra iki, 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 iki defa da çekiyorum. dört defa doluyorum tığımı hanımlar. Aynı yerden giriyorum.
Önce bir, sonra iki, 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 iki olarak çekiyorum. Buraya da dört tane zincir çekiyorum. Hemen aradan girip buraya küçük bir yuva oluşturuyoruz. Şimdi buraya hanımlar bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne yaptıktan sonra hemen görmüş olduğunuz yanındaki tığ battısından burayı sabitliyorum. Şimdi burayı sabitledikten sonra ve diğer tığ battısına zincir çekmeden geçiş yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Serumumu alıyorum. Serumun içini sık iğne ile dolduruyorum hanımlar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı. Ben on altı tane doldurdum hanımlar. Serum gözükmesin diye. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir çekerek yanındaki tığ battısından burayı bu şekilde sabitliyorum. Hemen yanındaki tığ battısına geçiyorum. Burayı da hanımlar bu şekilde sabitledikten sonra iki zincir çekiyorum.
Tekrar tığımı bir defa doluyorum. Tekrar aynı tığ battısından burayı burayı bu şekilde sabitliyoruz. İki defa doluyorum tığımı. Tekrar aynı yerden giriyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki defa çekiyorum. Üç defa doluyorum hanımlar. Tekrar aynı yerden giriyorum. Önce bir, sonra iki, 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 iki çekiyorum. Dört defa doluyorum. Önce bir, sonra iki, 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 iki ve iki olarak burayı bu şekilde dört tane trabzan yapıyoruz hanımlar. Buraya da dört tane zincir çekiyorum. Hemen buradaki trabzanın başına tekrar küçük bir yuva oluşturuyoruz. Tekrar buraya da sıkı iğne yaparak aşağı iniyoruz hanımlar. Hemen yanındaki tığ battısından burayı da bu şekilde sabitliyoruz. Alt kısmı, yaprak kısmı bu şekilde tamamlıyoruz hanımlar. Ben hemen şöyle geç, hemen tekrar yanındaki tığ battısından zincir çekmeden hemen yanındaki tığ battısına tekrar geçiş yapıyorum. Burayı da bu şekilde sabitledikten sonra üç zincir çekerek bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Burayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Şimdi çiçeğin yapılışını göstereyim.
Hemen buradaki yaprağımızın ucundaki yuvadan ipimizi sabitliyoruz. Bir zincir çekiyorum. Tığımı bir defa doluyorum. Hemen bir, iki, hemen üçüncü sıkı iğnemizden burayı bu şekilde önce bir, sonra iki, iki tutturuyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Hemen buradan burayı küçük bir kiprik yapıyoruz. Tekrar bir defa doluyorum. Hemen yanındaki sıkı iğneden burayı burayı hemen böyle bu şekilde tutturduktan sonra hanımlar böyle minik minik kipriklerle devam ediyoruz. Tığımızı bir defa doluyoruz. Hemen yanındaki sık iğneden tutturup dört beş zincir çekerek buraya küçük kiprikler yapıyoruz. Tekrar ipimi doluyoruz. üç, dört, beş zincir çekiyorum. Burayı hanımlar on bir tane bu şekilde tamamlıyoruz. üç, dört, beş zincir çekiyorum. Hemen trabzanın tepesinden tutturuyorum. Tığımı bir defa doluyorum. Hemen yanındaki sıkı iğnesinden burayı bu şekilde tutturduktan sonra bu şekilde de kiprikler yapmaya devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. iki, dört, altı, yedi oldu. sekiz, üç, dört, beş, dokuz, on. Hanımlar, sizler isterseniz on tane kiprik yapabilirsiniz. Ben on bir tane yaptım. üç, dört, beş, iki, dört, altı, sekiz, on ve sonuncuyu da yapayım. iki, dört, altı, sekiz, on, on bir tane yaptım hanımlar. Ve şuradaki yuvanın içinden bu kipriğimizi sabitliyoruz ve bir zincir çekip ipimizi kesiyoruz. Temizleyelim iplerimizi de. Bu şekilde hanımlar modelimiz ortaya çıkmış oluyor. Gerçekten çok güzel bir model oldu.